Emir Efe ile oynadı yine. Ahmet Şahin, şimdi Ahmet Salih pası. İyi bir top geldi. 7 numaralı oyuncu Ahmet Nur. Ahmet Nur kaleye gönderdi. Gol oldu. Ahmet Nur güzel vuruşla takımını 1-0 öne geçirdi maçın ilk dakikalarında. Korner atışı. İçeriye doğru yapılan orta, bir kafa vuruşu. Orada kafa vuruşunu yapan oyuncu Emir Efe, kaleci Muhammed Emir kornere çeldi topu. Gönderdiği top. Kaleye bir şut. Doğru gönderdiği top şimdi Hüseyin Emre'de kaldı. Hüseyin Emre'nin pası Mehmet Şahin. Mehmet Şahin şimdi şutunu attı. Kaleci Muhammed Emir güzel bir kurtarış. Mehmet Şahin iyi bir top gönderdi. Kayra Kıraç. Şimdi geriden Ahmet Nur geldi. Ahmet Nur vuruşu gol oldu. 2-0 oldu. Ahmet Nur'un golüyle TARSUSGÜCÜ. Ahmet Nur da ikinci golünü atmış oldu böylece. Kayra Kıraç. Ahmet Salih. Ahmet Salih sağa doğru çekti topu. Önündeki rakibinden sıyrıldı. Ortası da güzel. Ahmet Nur. Ahmet Nur çekti soluna vurdu. Yine gol oldu Ahmet Nur. Bu maçtaki üçüncü golü hat-trick yaptı Ahmet Nur. Ege'nin vuruşu çok güzeldi ama az farklı out oldu. Mehmet Emir. Hüseyin Emre. Kayra Kıraç. Kayra'nın kestiği top. Bir hata orada. Ahmet Nur dördüncü golün eşiğinden döndü. Pozisyon devam ediyor. Ahmet Emir. Mehmet Şahin gitti. Uygun bir ortam yine. İçeriye doğru orta. Gelişine bir vuruş Ahmet Salih'ten. Ahmet Emir. Ahmet Nur. Ahmet Nur'un pası Kayra Kıraç. Kayra sıyrıldı kaleciden. Kayra çizgide çıkarttılar topu. Şimdi Mehmet Şahin'in vuruşu defansa çarptı. Kaleci Muhammed Emir.
Araya girdiler orada. Şimdi sol tarafta Ahmet Nur'a doğru bir top. Ahmet Nur yine gidiyor sol taraftan, tehlikeli bir şekilde girdi ceza alanına. Kaleci müdahalesi. Şimdi Ahmet Salih'in önünde kaldı top. Ahmet Salih pası. Gol pozisyonu Kayra Kıraç. Hüseyin Emre ileriye doğru çok iyi bir top gönderdi.
Hadi 10 saniye olur.
Kayra direkten döndü vuruşu. Kayra Kıraç'ın vuruşu. Şimdi Ahmet Nur, Ahmet Salih'e bıraktı. Ahmet Salih çekti topu. Vuruşunu yine kaleci Muhammed Emir güzel önledi. Korner. Ömer Yasin'in pası, Hüseyin Emre koştu. Kaleci Muhammed Emir kaç.
Ya koş oynuyor abi. İşte adam bir sürü geçti.
Hüseyin Emre şimdi
Çık lan doğru. O kadar mücadele ettim.
tehlikeli pozisyon, gol oldu. Kayra Kıraç Emre. Şimdi ileriye gönderilen top.
Gol.
Gol pozisyonu. Nur. Tekrar Ahmet Salih. İçeriye gönderdiği top. Gol pozisyonu. 44 numaralı Ayberk'in vuruşu döndü defanstan. Berk'in pası. Eyüpcan gitti ama offside bayrağı kalktı Eyüpcan için. Karşılaşmada sona erdi. TARSUSGÜCÜ 4, DOĞANYILDIZ 0 17 mücadelesinde izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Evet, Tarsus Uğur Sport'a abone olup izlediğiniz videolara da beğeni atarsanız seviniriz. Bay bay.